Merhaba arkadaşlar. Bugün Falling Blocks oynayacağız. Evet, Falling Blocks atlıyorum. Arkadaşlar çok korktum bu arada. Bu arada kamera açayım mı? Arkadaşlar kamera açacağım ilk defa. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bakın burada şeyler var. Fırça var falan. Kamera, ekran kamerası, kamera.
Araya bisküvi açtım sana.
Gidiyoruz. Kazanan yok. Aferin size. Aferin. Şunun boyutunu küçültebiliyoruz mu? Şunun boyutunu küçültebiliyoruz mu ya? Boyut, kamera boyutu küçültmek yokmuş galiba. Ben bunu sağa aldım. Ne diyor? Oyunu başlaması lazım. Ya solda iyi ya. Artık almayacağım. Bakayım klasik mod, klasik. Ben klasik mod çok iyi severim. TV, TV, TV. Evet, kurabiye ile oyuna başlayın. Bismillah diyerek başlıyoruz. Korktum lan. Hayır. Git. Arkadaşlar düşürdüm çocuğu. Çocuk beni düşürdü ya Rabbim. Allah'ım pembe düştüm ya. Ben tekte ölüyoruz diye düşünmüştüm. Ya ben seviye 7 olmuşum arkadaşlar. Ben bu oyunu eskiden oynamışım bu arada. Haberim yok. Bakalım. Ha. Ama güzel efektler attım. Bismillah. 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 Oh. Ben buradan fake atacağım. Ama gidecek yolum kalmadı. Aha. Ben burada düştüm, Allah kahretsin.
Yiyor musun? Ben de alacağım biraz, tamam mı?
Hı. Hadi. Ya. Turuncu son değil. Bir kırmızı var, o da son galiba arkadaşlar. Atlar mıyım? Atlayamam. Evet. Allah seni ya. Kapat. Evet. Bu arada arkadaşlar ben bu videoda kameramı kapatacağım. Başka videolarda kameramı açmamı istiyorsanız bu videonun yorumlarına yazın. Kamerayı ben kapatacağım şimdi. Evet, kapattım. Kazanan yok. Aferin. Bu oyun bu kadar mı zor bir şey? Kazanan yok diyor. O derece. Ben bir şöyle bir döndür, nasıl bir şey? Herhalde yere yığılacak. Ha, başı dönüyor, tamam. Link.